Forbes dergisi yılın en zengin insanlarının sıralandığı iki bin yirmi dördün milyarderleri listesini yayınladı. iki bin yedi yüz seksen bir milyarderin üç yüz altmış dokuzu, yani yüzde on üç nokta üçü kadın. Abi doğru yatırım ya. Kozmetik vallahi billahi ya. Gerçekten. Atatürk'e derdini anlatan vatandaşın torunu Mehmet Erdem Ural, vatandaşın derdini dinleyip sorunlarını çözmek için Turhal'ın belediye başkanı oldu. Abi bizde bir felaket yaşandığı zaman, ki yaşandı, ilk e, sıkıntı yaşadığımız şey ne? Hatlar gidiyor. Telefon yok. Ya arkadaş telefon niye gider? Telefon göçük altında kalan telefonla ulaşacak. En çok aksayan yerlerden bir tanesi biliyorsunuz yargı, adalet sevgili dinleyiciler. Ya küfre karşıyız. Yargı mensubu da milletin vekiline küfür etmesin. Ya siz nereden alıyorsunuz bu rahatlığı ya? Milletvekili oldun, ne oldu? Kral mı oldun? Ne oldu? Coştun, taştın, herkese emir verebilir hale mi geldin? Biz senin kulun kölen miyiz? Milletin vekilisin sen ya.
Okan Aslan'la Gün Ortası devam ediyor.
Tüketici olarak haklarımızı ne kadar biliyoruz?
Tüketicinin güven algısını yerle bir eden bir sorundur.
Yanlış, eksik bildiklerimiz ya da hiç bilmediklerimiz neler?
Güzergahı bilmiyor, güzergah dışına çıkıyor diye bir ifade var.
Doğrusu nedir diye merak ediyor musunuz?
Geleneksel gıda ne diye söylememiz lazım.
O halde bu program tam size göre.
İbrahim Tezcan, Emekliler Derneği Antalya Şube Başkanı. Profesör Doktor Fikret Nafi Çoksöyler. Emlak Federasyonu Başkanı sevgili Necla Aykaç'la konuşacağız.
Tüketici Konfederasyonu'nun alanında uzman isimleriyle ve Okan Aslan'ın moderatörlüğünde tüketiciyi ilgilendiren tüm konular Radyo Sputnik'te masaya yatırılıyor.
Yönetici bir vekil hakkıyla bütün maliklere karşı sorumludur.
Trafik poliçesi öncelikle bizim cebimizden para çıkmasını engelleyen bir sorumluluk poliçesi.
Okan Aslan'la Tüketici Masası her çarşamba saat on üçte Radyo Sputnik'te.
Bilemem ben mi aradım seni? Acaba sen mi tanıdın beni? Yüreğimde, ta derinde, ellerime tutun nefretle. Bilemem ben mi aradım seni? Acaba sen mi tanıdın beni? Yüreğimde, ta derinde, ellerime tutun nefretle. Ah, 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 ah.
Ayrılamayız biz, ihtiras var, öldüremeyiz biz, tutkumuz var, göz göze bakışmak az mı geliyor, küçücük öpücük gelip geçiyor. Bu garip sevda.
Hanımlar beyler, Okan Aslan'la Gün Ortası radyo programı ikinci bölümü ve ben Deniz Okan Aslan tekrar karşınızdayım. Ekip arkadaşlarımızla beraber her çarşamba e, tüketici masası bölümü e, gerçekleştiriyoruz ve her e, çarşamba TÜKONFED'le beraber e, devam ettirdiğimiz bu bölümün tüketici masası bölümünün de bugün e, daha önce de farklı bir konuyu konuştuk e, kendisiyle tekrar e, misafirimiz oluyor sevgili Rukiye Orhan, e, ESODER Eğitim Sorunları Derneği e, Başkanı e, kendisi. Rukiye Hanım, hoş geldiniz tekrar.
Merhabalar, Merhabalar, hoş bulduk, hoş bulduk Okan Bey.
<laughs> Nasılsınız, iyi misiniz? Çok teşekkür ederim, sağ olun siz.
Sağ olun, sağ olun. Ben de iyiyim.
Ee, tekrar hoş geldiniz.
Böyle bir alan açtığınız için ben öncelikle teşekkür ediyorum. Gerçekten e, günümüzde parmak, parmak basılacak konulardan bir tanesi oldu gene.
Çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Evet, gerçekten çok önemli bir konu. Özellikle ebeveynler lütfen e, şu anda müsait olanlar, e, çünkü e, zamanımız dar ama e, bu dar zamanı en iyi şekilde kullanmaya çalışacağız sevgili Rukiye Hanım'la beraber. E, çocuklarda dijital bağımlılık diye bir e, konu başlığımız var bugün. E, bunun e, üzerine, bunun detayları üzerine konuşacağız. Nedir bu e, dijital bağımlılık sevgili Rukiye Hanım? İsterseniz önce oradan bir başlayalım.
Tabii. Tabii. Ee, şimdi, ee, şimdi biliyorsunuz, e, aslında buradaki, aslında buradaki amacımız, amacımız bizim dijital bağımlılıktaki vurgulamaya çalıştığımız konu bizim teknolojinin e, olumlu yönlerinin, olumsuz yönlerinin gölgesinde kalmaması.
Hı hı.
Biliyorsunuz bin dokuz yüz seksenli yıllarda internetin yavaş yavaş kullanılmaya başlanması, daha sonra bin dokuz yüz doksan beşli yıllarda da e, serbest bırakılmasıyla tüm dünyada kullanıma başlanıldı. E, bizim de e, ülkemizde olduğu gibi ve e, iki binli yıllardan itibaren de artık dijital çağ, bilgi çağı, teknoloji çağı dediğimiz bir sürece girmiş olduk.
Evet.
Ee, yani dijital, yani dijital e, bağ, dönem, dönem dediğimiz süreç bu aslında. Peki bu dijital veya teknoloji dediğimiz alanın içerisine neler giriyor? Bunların içerisine e, akıllı telefon dediğimiz tamamen e, işte sosyal medyaların kullanıldığı, işte görüntülü aramaların yapıldığı, oyunların oynanabildiği, pek çok platformdan indirmeler yapılarak kullanıldığı telefonların olduğu, Bilgisayarlar, tabletler, akıllı, akıllı telefonlar, e, bunların hepsi bizim dijital, dijital teknolojik dediğimiz kullanım alanındaki e, aletler, aletler veya e, aparatlar diyelim.
Hı hı. Şimdi Rukiye Hanım, e, çok güzel gidiyoruz. Güzel bir e, açıklama.
Şöyle e, biraz eskiye gittiğimizde e, hani yaş itibariyle ben de mesela e, elli yaşında diyeyim e, biri olarak e, o dönemler, o geride bıraktığımız dönemler insanların böyle birbiriyle daha haşır neşir olduğu, insanların birbirleriyle yakın olduğu süreçler. Teknoloji çok hayatımızda yok, e, bu tarz şeyler yok ve sosyal ilişkilerimiz biraz daha fazla ama teknolojiyle beraber e, bunların zayıfladığını, eksildiğini e, gördük. İşte bahsettiğiniz internet, akıllı telefon, e, aynı evin içerisinde ya öyle manzaralar oluyor ki e, misafirliğe gidiyor insanlar, evde dört beş kişi, altı kişi oturuyor, her biri elinde bir telefon, e, dışarıdan bir kişi onların tele, şey, e, fotoğrafını falan çekiyor. Şimdi e, telefon hayatımızda, akıllı telefon hayatımızda çok şey var. Her şeyi onunla yapıyoruz. Tamam, teknolojiyi hayatımıza dahil edelim, e, faydalanalım ondan ayrı mesele ama çocuklar açısından baktığımızda şimdi teknolojinin, e, dijital hayatın çocuklara hem e, bu sosyal açıdan hem de fiziksel açıdan ne gibi etkileri var? Neler söylersiniz siz?
Tabii, tabii. Şimdi öncelikle, Şimdi öncelikle çocuklardaki, çocuklardaki dijital bağımlılık zaten, zaten yetişkinlikte de bu bağımlılığın kat be kat, be kat devam edeceğinin bir göstergesi oluyor bir yerde. Şimdi işe şöyle başlayacak olursak e, anlatıma, sıfır üç yaş arasında dediğimiz çocuğun beyni çok hızlı gelişiyor ve iletişim özelliklidir bu beynin iletişimi aslında. Maalesef günümüzde bakıyoruz anne e, veya işte ebeveynlerden, aileden bir tanesi çocuğa yemek yedirirken elinde bir telefon veya tablet, çocuk ne yediğini bilmeden orada bir şeyler izlerken ağzına tıkıştırılıyor.
hı hı. Evet.
Şimdi o yaşta bir çocuk eğer yemekle bunu özdeşleştiriyorsa her yemek yediğinde karşısında bir şey görmek isteyecek.
hı hı. Oho,
veya her bir şey gördüğünde yemek isteyecek çocuk. Ne olacak günümüzde? O yüzden dikkat ederseniz obeziteler artmaya başladı çocuklar üzerinde.
Evet.
Önemli olan aslında o yaştaki bir çocuğa nedir? Karnını doyurmak değildir amaç. Orada onun sağlıklı beslenmesini öğretmektir. İşte işin özü sıfır üç yaşta başlıyor maalesef.
gereksiz Bir, gereksiz, yani orada annelerin biraz gereksiz e, e, telaşı, bir evhamlanması, yani o kadar aslında endişe edecek bir şey yok. Yani mesela günümüzde, özür dilerim sözünüzü balla kesiyorum, lütfen devam edeceksiniz ama E, yani dediğinizde o kadar haklısınız ki anneler ama ne yapayım yani telefonu da koymazsam, tableti de koymazsam bir şey yemiyor.
lütfen, buyurun.
O onu seyrederken ben ağzına dediğiniz gibi tıkı veriyorum, en azından çocuğun beslenmeden geri kalmamış oluyor. Bu kadar endişelenmeye gerek yok aslında, öyle değil mi?
Aynen, çok güzel bir noktaya değindiniz. Çünkü çok hızlı bir e, süreçte yaşıyoruz. Şimdi orada ebeveynlere baktığımızda da aslında onun da endişesi şu. Ben bir an önce çocuğun hemen yemeğini bitirteyim de hemen ben toplayayım da ben de sosyal medyaya gideyim.
Hı hı.
Şimdi burada her zaman ne diyorum ben? Eğitim veya hepimizin söylediği eğitim ailede başlıyor.
Evet.
Eğer çocuk bunu gözlemliyorsa ne yapıyor çocuk bu sefer? Ha, bu iyi bir şey. Demek ki annem hemen yedirdi yedirdi beni. Hemen etrafı topladı. Eline bir şey aldı annem. Bu iyi bir şey diyor.
Hı.
Çünkü çocuğun rol modeli burada anne ve baba bir yerde.
Evet.
Ve çocuk büyüdükçe ne olmaya başlıyor bu sefer? İşte sırtında kamburlaşma, omurlarda bozukluk, dikkat eksikliği, konsantrasyon bozukluğu, gözlerde bozukluk, uyku bozukluğu, öfke patlamaları gibi gibi sorunlar ortaya çıktıkça anne baba da diyor ki yemedim, yedirdim, içmedim, içirdim, her şeyini aldım, en iyi yatak odasını aldım, en iyi telefon tableti aldım ama çocuk ne halde?
Hmm.
Şimdi dönüp de geçmişe bakılmıyor maalesef. Benim az önce söylediğim cümleye başlarken konuşmamıza söylediğim cümle, teknolojinin olumlu taraflarının olumsuz taraflarının gölgesinde kalmaması.
Hı hı.
Burada ebeveynlere tabii ki çok büyük işler düşüyor.
Hı hı.
Öncelikle çocuklarının neden e, bu alana kaydığı, neden sosyal medyayla daha çok ilgilendiği, çocuğunun eksikliğini ne, iletişimindeki sorunları ne? Dikkat ederseniz Z kuşağı dediğimiz iki bin yılından sonra doğan çocukların ebeveynleriyle olan çatışmaları daha yoğun gözlemleniyor. Az önce dediniz ben elli yaşlarda biri olarak dediniz.
Hı hı.
Ben sizden kat be kat büyük birisi olarak söyleyeyim. Ee, benim zamanımda televizyon yoktu.
Hiç göstermiyorsunuz.
<laughs> Teşekkür ederim. Benim zamanımda televizyon yoktu. Ben ne zaman ilkokul dönemlerine başladım. Ee, ondan sonra biz siyah beyaz televizyonu gördük.
Hı hı.
Ama o dönemlerde sizin de az önce bahsettiğiniz gibi aile içi iletişim vardı, sohbetler vardı, akşam yemeğinde konular vardı. Okuldan geldiğimizde anne babamızın bize günümüzün nasıl geçtiği, derslerine nasıl yardımcı olabileceğiyle ilgili bir takım sohbetler, muhabbetler dönerdi evde, kitaplar okunurdu. Ama şimdi günümüzde dediğimiz gibi, e, ha buyurun.
Biraz, biraz, biraz e, o zaman şöyle diyebilir miyiz? Yani günümüzde anneler, ebeveynler biraz yapabiliyorlarsa, ki yapabilirler bence de, e, a, ev içerisinde biraz teknolojiden uzak kalmakta fayda var. E, yani te- televizyon kullanımını azaltma, azaltabiliriz.
Aynen.
E, bu hayatımızda büyük bir eksiklik olmaz. Telefonu bir kenara bırakabiliriz. E, işte tableti bir kenara bırakabiliriz. Yani e, dijital hayattan en azından evde belli bir süre uzaklaşıp e, yani e, aile olarak e, çocuğumuzla daha yakından, daha güzel ilgilenebiliriz. Yapabiliriz yani bunu yapmalıyız, öyle değil mi?
Aynen. Ee, çok güzel oldu. Ee, zaten burada önemli olan dediğim gibi şimdi teknoloji dediğimiz olay, dijital dediğimiz olay var, var.
Hı hı.
Bunu yediden yetmişe herkes kullanıyor. Bu arada antiparantez şunu da belirteyim. Maalesef gözlemlediğim konulardan bir tanesi, siz de gözlemliyorsunuz eminim. iki yaşında çocuk elinde bir telefon, o tuşa basıyor, bu tuşa basıyor.
Hı hı.
Ebeveyn veya büyük anne, büyük baba, ya benim torunum, benim oğlum, kızım o kadar zeki ki bilgisayarı, telefonu benden iyi kullanıyor. Şimdi bir defa bunu çok iyi bilmek lazım. O olay, o durum zeka göstergesi değildir asla.
Hmm.
iki yaşında, üç yaşında, beş yaşında bir çocuğun telefonda çok iyi bir şeyleri bulması, izlemesi, bilgisayarda bir şeyleri kurcalıyor olması, buluyor olması, yapıyor olması onun zeka göstergesi değil.
Hı hı.
Bir defa onu e, yan cebimizde tutmuş olalım. Peki çocuklarımızı bunlardan nasıl koruyabiliriz?
Hı hı.
Var olan bir şey var, doğal olarak kullanılacak. Burada öncelikle yine iş ebeveynlere düşüyor, anne babaya düşüyor. Ee, sınırları çok iyi koymak lazım.
Hı hı.
Yani bir kural konulduğu zaman diyelim akşam yemeğinde telefon e, masanın üstünde durmayacak.
Hı hı.
Belli bir yerde herkes koyacak.
Hı hı.
Eğer anne baba bunu söylüyor da babanın veya annenin telefonu hemen çaldığında, eğer çok acil bir telefon beklenmiyorsa, tabii ki çalıştığı kurum çok özel bir e, kurum değil de her an bir telefon gelme ihtimali yoksa, orada o kuralı anne babanın ihma, e, ihlal etmemesi gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
E çocuk bu sefer, fakat sınırları koyarken, bizde de yasakları koyarken ebeveyn olarak yine dikkat edeceğimiz konulardan bir tanesi bu kısıtlamanın, bu sınırın ve bu yasağın neden konulduğunu çocuğa açıklamamız gerekiyor. Yani tutup da akşam masaya telefon, yemekte masaya telefon gelmeyecek.
Hı hı.
Böyle bir katı kural olursa çocukla çatışmaya girer bu sefer.
Bu konuyu bu bu konuyla bu konuyla ilgili olarak ben sizin söylediğinizden bir de şöyle bir, e, bir anlam çıkartıyorum.
Çünkü çocuk, buyurun.
Ne olur yanılıyorsam düzeltin. E, bu kuralı bu kuralı sadece çocuğa değil kendimize de koyuyoruz ki kendimiz için de geçerli olmalı ki e, çocuk e, evde olan çocuk e, bunun e, herkes için geçerli olduğunu, herkesin buna uyduğunu görmesi, o yüzden ben de uymalıyım e, demesi.
Estağfurullah.
Yanlış mı düşünüyorum bilmiyorum ama. E,
Yok yok, aynen aynen söylediğiniz gibi. Çok güzel.
hı hı, hı hı.
Yani kural dediğim gibi hepimiz için geçerli olması lazım orada.
Evet.
Hayır, e, masaya işte telefonunu yemekte koymuyorsun. O çocuk diyecek ki o zaman anne sen niye koyuyorsun yani?
Hı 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 hı.
O ara sen niye sosyal medyaya bakıyorsun?
Evet.
Bu ara yine e, maalesef çocuklara bu e, ekranlardan gelen mavi ışık.
Evet.
Biliyorsunuz artık zararları bunun e, araştırmalarca, e, deneylerle kanıtlandı bir yerde.
Hı hı.
Yine ebeveyn olarak çocuğa yatmadan önce telefonlar şu köşeye bırakılacak.
Hı hı.
E çocuk neden ya niye ben bırakayım, gece bir şeye aklıma gelir bakmak isterim dediği an ona izah etmek lazım onu. Tabii belli bir yaşa kadar, belli bir yaştan sonra çocuk zaten e, bunu kavrayabiliyor mavi ışığın ne olduğunu.
Hı. Evet.
Çünkü yapılan araştırmalar şunu gösteriyor, özellikle gençler, on dokuz yaşından sonraki gençler yedi yirmi dört saat maalesef ellerinde telefon, tablet, hele hele günümüzde internetin tamamen yaygın olarak kullanılması. Artık bir sokağa da çıksanız oranın bağlanabileceğiniz bir internet hattı var. Belediyenin var, işte caddenin var, sokağın var.
on dokuz yaşındaki çocukların sabaha kadar telefonla e, sürekli o mavi ışığa maruz kaldıkları görünüyor. Bu sefer ne oluyor işte?
Peki, buyurun, buyurun, buyurun devam edin lütfen, bölmeyeyim.
Ha buyurun. Ha, bu sefer ne oluyor işte çocuklarda da uykusuzluk. Sabah çocuk okula gidiyor, uyku yok, dikkat eksikliği var.
Heh, tam oraya gelecektim. Evet.
Sabah kalkıyor, uykusunu alamadı, öfkeli. Akşam e, işte saat on birde birde her neyse yattığı saatte olumsuz bir film izlediyse, e, onu rahatsız eden bir yazı okuduysa ne yapıyor bu sefer? Beyin onunla dolu olduğu için sabaha kadar o rüyalarında e, o kabusları yaşayabiliyor. Veya sorularına cevap bulamadıysa zihin o soruyla döndüğü için sabah da ne yapıyor? Yorgun kalkmış oluyor bu sefer işte maalesef.
Evet, yani e, dikkat eksikliği ve e, e, beraberinde e, aslında aslında şimdi buradan bir başka noktaya doğru ilerleyelim.
Konsantrasyon. Tabii tabii.
Dikkat et, eksikliği dedik. E, öfke patlamaları, düzensizlikler, bunları söyledik. Peki e, çocuk büyüyor, e, okul hayatına başlayacak. E, işte ilkokulu, ortaokulu, lisesi, üniversitesi. E, baktığımız zaman e, çocuklar, bir kere çocukların dijital bağımlılığa, e, bağımlılık içerisinde girmesi mümkün mü? Girdiğinde de e, bu onların ilerleyen dönemlerinde okul hayatında da başarısız olmalarına, başarısızlıklara sebep e, sebebiyet verebilir mi? Akademik hayatta onlar için bir sıkıntı oluşturur mu? Ne diyorsunuz?
Tabii ki zaten az önce söylediğim gibi yorgun, dinlenmemiş, dolu bir zihinle okula giden çocuğun ne kadar ders dinlemesini bekleyebiliriz?
Hı hı.
Veya o gün gireceği bir sınav varsa ne kadar başarılı olmasını bekleyebiliriz? Tabii ki akademik başarıyı da e, olumsuz yönde etkiliyor. Yine en başta söylediğim cümleyi tekrarlayacağım burada. Teknolojinin veya dijital e, kullanılan e, aletlerin olumlu etkilerinin olumsuzların gölgesinde kalmaması bizim amacımız.
Hı hı.
Bugün pek çok e, yazışmayı ne yapıyoruz? Maillerle daha kolay yapabiliyoruz. Bugün liseye giden, üniversiteye giden bir gencimiz doğal olarak mail kullanması için bir bilgisayar veya e, işte e, WhatsApp'ı kullanabilecek doğal olarak. Bunda kaçınamayız. Önemli olan burada çocuklara küçüklükten itibaren çocuk gelişiminde sınırlar çok önemlidir. Sınırlarını belli etmek lazım. Çocukların sadece e, sosyal dünya olmadığını, sanal alem olmadığını, var olan bir dünya olduğunu. Çünkü orada bir pembe dünya var. Veya çocuğun orada oynadığı oyunlarda level atladığı oyunlar var. Çocuk orada kendini o şekilde tatmin ediyor. Orada bir e, özel alan var çünkü. E, işte savaşlı, e, silahlı oyunlar kullanıyorsa istediğini öldürüyor, istediğini vuruyor. E, orada bir level atlıyor.
Ne kadar ne ne kadar
Oh diyor, kendim diyor, ben başardım diyor.
Rukiye Hanım, çok tehlikeli bir şey değil mi? Yani ben hayatı boyunca e, hakikaten Atari Atari dönemlerinden, Atari'den işte oyunlarda e, Telefonlardaki oyunlara, bilgisayarlardaki oyunlara, e, çok gerçekçi oyunlara kadar geldik. O bahsettiğiniz oyunlarda öyle mesela e, saatlerce hatta günlerce o koltuktan kalkmayıp maalesef sağlık sorunları yaşayan, hatta ölen gençler bile var. E, ne kadar tehlikeli aslında yani e, o küçücük çocuklara empoze edilen mesajlar, e, o şiddetin e, nasıl onlara, bunlar etkili değil mi? Yani e, şiddet onlara da yansımıyor mu? Beyinde bir yer etmiyor mu? Onlara bir e, etkisi olmuyor mu? Ne diyorsunuz?
Tabii ki e, subliminal mesajlar günümüzde biliyorsunuz işte en yaygın olanlardan bir tanesi.
Hı. Evet.
O yüzden diyoruz işte sıfır üç yaş özellikle çocuk zihni iletişime açık bir zihindir orada. Eğer ebeveyn onunla iletişim kuramıyorsa, eline tableti, telefonu her neyse ona veriyorsa çocuğun iletişim kurduğu ne oluyor bu sefer?
Hı.
Orada gördüğü sanal dünya oluyor bu sefer. Gerçek dünyada sorumluluk alamıyor. Gerçek dünyada olumsuzluklarla karşılaştığında bu sefer ne yapacağını bilemiyor. Tamamen kabuğuna çekilip antisosyal çocuklar veya gençler olabiliyorlar. Bu arada yine dijital kullanımında en çok dikkat edilecek konulardan bir tanesi de çocuklara ve gençlerimizin dijital ve e, mahremiyet kurallarının çok iyi öğretilmesi ve benimsemeleri.
Hmm.
Ee, şu kısaca vaktimiz e, azaldı.
Var var.
Hemen şöyle bir örnekleme yapayım onu da.
Evet. Evet.
Ee, eğer siz sokakta e, herhangi bir kıyafetle olmak istemiyorsanız, herhangi bir davranışı yapmak istemiyorsanız, bunu bir elinizde fotoğraf olarak varsa ve arkadaşınıza kazara göndermişseniz, arkadaşınız bunu art niyetle farklı bir sosyal ortamda kullanabilir.
Hı hı.
Çekmiş olduğunuz videoyu çok farklı ortamlarda kullanmış olabilir. Bununla ilgili biliyorsunuz pek çok haberler var maalesef.
Hı hı. Hı hı.
İşte çocuklarımıza bu mahremiyetin de neyi nasıl kullanılabileceğini de çok iyi öğretilmesi gerekiyor. Hatta ben e, okullarda bile milli eğitimin dijital kullanımıyla ilgili bir takım derslerin bir takım e, alanlarında açılmasından taraftarım. Çünkü az önce de söylediğim gibi bu sefer çocuk o sanal dünyada kendi özel dünyasını yarattığı için dürtülerini de kontrol edemeyecek hale geliyor. Çünkü neden? Oradaki o sanal ortamda her şey ona serbest. Elindeki tuşlara veya klavyeye bağlı olduğu için çocuk bu sefer ne yapacak?
Hı. Hı hı.
Dıştaki gerçek dünyada da işte aile içinde de sosyal ortamlarda da o davranışları yapmaya başlayacak. Çünkü dürtünü, dürtüsünü kontrol edemiyor çocuk. Bu sefer yaş ilerledikçe ne olacak bu da bu sefer? Daha yoğun psikolojik veya psikiyatrist rahatsızlıkların temelini oluşturmaya başlayacak adım adım. O nedenle ebeveynlerin, maalesef bugün pek çok ebeveynde duyduğum şu.
Hı hı.
Sizler de eminim şahit oluyorsunuz. Ya benim zamanımda var mıydı işte ne var, işten yorgun gelmişim, biraz oyun oynamışım.
Hı hı.
Bakın burada mışımla olay olmaz.
Evet.
Zaten e, iki binlerden yıl sonra dediğimiz o dijital çağ, bilgi çağı dediğimiz süreçten sonra biliyorsunuz e, kadınların da ekonomiye katkısı, kadınların da çalışma hayatını daha da yoğunlaştı. Çünkü meslek alanları daha da genişlemeye başladı. Biz kadınlar için de doğal olarak.
E, ebe, ebe, ebe,
Bu hakikaten onayladığımız bir durum zaten.
ebeveynlere sizin tavsiyeniz, özellikle annelere, e, yani şu yaşa kadar çocuklarınızla, e, çocuklarınızdan mümkünse interneti, telefonu uzak tutun dediğiniz bir e, yaş var mı? En azından o yaşa kadar ne olur? E, çok fazla e, şey yapmayın, e, karşılaştırmayın. Bir de bir şey daha söyleyeceğim. Ben mesela sosyal medyada bazı videolar görüyorum. E, bazı anne ve babalar evde o kadar eğitici oyunlar, çocuklarıyla bak- e, beraber o kadar eğitici ve eğlenceli oyunlar yapıyorlar ki e, bunu bazen bir ekipmanla yapıyorlar, e, bazen işte yarışmalar yapıyorlar falan. Hem çok eğleniyorlar hem de öğretiyorlar. Hani anneler babalar da interneti kullanacaksa bu amaçla da kullanabilirler ama e, siz ne diyorsunuz? Şu yaşa kadar e, mümkün mertebe uzak tutun dediğiniz bir durum var mı? Bir yaş var mı mesela?
sıfır üç yaş.
Hmm.
sıfır üç yaştan sonra hatta şey vardır, bir üç, altı, dokuz, on iki diye bir kullanım vardır. İşte e, üç yaşa kadar olan sıfır üç yaş arası çocuğa hiç televizyon, tablet verilmez. üç altı yaş çocuğa işte yarım saat verilir falan falan gibi bir takım durumlar var. Fakat tabii bu çocuğun e, algısına göre de değişebilir. İlla hayır sen yarım saat e, mutlaka oynamalısın veya durmalısın diye bir kural olmamalı. Çok güzel bir e, örnek verdiniz. E, ben e, zaman <laughs> e, hızlı kullanmak adına söylüyorum.
Son iki dakikamızmış. Evet, evet.
Ha, şimdi burada ebeveynlerin de e, yaşı her ne olursa olsun teknolojiye yakın durmaları gerekiyor.
Hı hı.
Çocuğun elinde tablet, telefon bilmem ne varsa ara ara gidip ne oynadığını, kendisinin de teknolojiye yakın durması gerekiyor. Dediğiniz gibi çok güzel e, programlar var, eğitici e, yayınlar var, e, dokümanlar var. Bunları çocuğuyla ortak kullanım alanı yaratmaya başladığı anda zaten teknolojinin, dijital e, aletlerin kullanılmasında hiçbir sakınca yok. Bizim amacımız çocuğun tamamen kendisini e, işte sosyal ortamlardan soyutlayıp da sanal alemde kendini kral, kraliçe, prens, prenses ilan ettiği veya kendini kahraman ettiği durumlar. İşte burada ebeveynlerin çocuklarını çok iyi tanıması gerekiyor. Çocuklarının ilgisizliği neden? Çocuk eğer tablet elinde bir şey oynuyor, anne baba geldiğinde hemen bunu saklıyorsa mutlaka orada bir sıkıntı var. Ama çocuk orada diyor ki anne baba sorduğunda ne oynuyorsun, neye bakıyorsun? Aa ben bunu merak etmiştim dediği anda oturup da ebeveyn de çocuğuyla beraber onun ne öğrendiğini, neyi izlediğini, neyi okuduğunu paylaşması ebeveyn çocuk arasındaki iletişimi de güçlendirecektir zaten bir şekilde.
Evet.
E, Rukiye Hanım, çok teşekkür ediyorum. E, yayınımıza katıldınız, Davetimizi kırmadınız.
Ben teşekkür ederim.
Tüketici masasında önemli konu başlıklarını bizimle paylaştığınız için bir başka baş farklı başlıklarda tekrar görüşmek ümidiyle e, tekrar teşekkür ediyorum.